Ayşegül hikayelerinin son versiyonu Ayşegül Atölyede, DIY aşkına burada ve sizlerle. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine kartonlarla oynuyorum. Evet, başladık bile. Bugün yapacağımız işler küçük yeğenim için kartondan Barbie oyun evi nasıl yapılır bu videoda öğreneceksiniz. Detaylı detaylı anlattım bu videoda. Takıldığınız yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi evimizin boyasına geçiyoruz. Sprey boyamızla. Ben beyaz tercih ettim. Siz hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz. Evet, boyadıktan sonra iç cephesini, duvarlarını yerleştiriyoruz. Duvarlarını da kapladık bu arada. İstediğiniz desenlerde yapabilirsiniz. Evet, küçük küçük odacıklar yapıyoruz. Yeni gelen arkadaşlarım varsa lütfen abone olmayı unutmayalım ve tümü için zilleri açarsak bütün yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, yukarıdaki katımızı da tamamladık. İki katlı güzel bir oyun evi. Ve bunun içine ayrı ayrı odalarına bir sürü güzel şey yapacağız. Yeni bir seriye başladık arkadaşlar. Bebek oyun evi. Barbie oyun evi ya da siz ne derseniz. Her bir odasında ayrı ayrı minyatür eşyalar olacak. Önümüzdeki günlerde onları da göreceksiniz. Yatak odası, banyosu, oturma odası, mutfağı, minyatür şeyler yapacağım. Evi düzeceğiz beraber. Sonra oda turu, ev turu. Hatta bu videoda bir yerlerde sürpriz de gizli oturma odasını, yatak odasını, özür dilerim. Yatak odasını göreceksiniz.
Tutkal, sulu tutkalla yaptım. Biraz sürdük bir kat ve ondan sonra beyaz bir kağıt, daha düzgün durması için kartonun kapladım. Daha doğrusu bir afişin tersiyle kapladım. Elimde bunlar vardı. Ufak detaylar kaldı. Onları da tamamlayacağız. Eva ile çatıyı yapıyoruz. Şimdi güzel bir evamız var. Onunla çatıyı tamamlıyoruz. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz tabii ki. Yaptığım bütün videolar gibi bu videoda fikir vermek amaçlıdır. Herkes tabii ki de istediği renkte, istediği şekilde yapabilir. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Evet, yan şeritlerini yapıyorum ki kötü görünümler ortadan kalksın. Evet, her tarafını yapacağız. Ve sonra işlemimiz tamam olacak. 4 odalı bir evimiz var. Bir de çatı katı. Evet, işte yatak odası. Çok şirin oldu. Ben çok sevdim bunu. Aman, yatağın etiketini unutmuşum. Tüh ya. Neyse. Bu kadar kusur. Kadı kızında da olur değil mi? <laughs> Küçük küçük şeyler çok tatlı görünüyor ya. Çocuk olasım geldi. Evet, bir de duvar süsümüz var. Onu da takıyoruz. Şirin mi şirin bir odamız oldu. Bunun yapımı diğer videoda. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen.